Fran, seni görmeyeli uzun zaman oldu kardeşim.
Şimşek, ben de seni görmeyeli çok uzun zaman oldu, çok özledim dostum. Şurada biraz dinlensek mi, ne yapsak seninle?
Tamam, gölgede dinlenelim dostum. Ya sen de İtalya'da konuşa konuşa benim dilimi de değiştireceksin. Sen çok değişik konuşmaya başladın ya.
Yok be, yok be, yok be dostum Şimşek. Bak seninle ne yapalım biliyor musun? Kapışalım mı, ne yapalım? Ben çok formda hissediyorum kendimi. En son Recep abi bir bakım yaptı. Boya badana. Ondan sonra performans 10 numara 5 yıldız oldu. Recep abi amma güzel bir usta olmuş ya.
Evet, Recep abi beni bu hale getirdi. Eski halimi görmeliydin. Mahvolmuştum.
Kaza falan mı geçirdin dostum? Hayırdır?
Ya işte patlamalar oldu. Bir şeyler oldu işte.
Neyse, sen söylemek istemiyorsun galiba. Çok da önemli değil dostum. Sağlık olsun ya. Bak hareketlere bak şimdi, hareketlere bak. Ne hareketler çıkacak. Bak gördün mü? Bak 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 bak. Gördün mü? Gördün mü?
Nasıl yapıyorsun?
Recep abim yaptı bunu. Böyle yolda falan giderken millete artistlik yapıyorum.
Gerçekten mi ya? Ya keşke bende de olsa.
Kıskandın mı Şimşek? Recep abiye söyleyelim, sana da yapsın.
Yok be, ne kıskanması.
Bak izle beni şimdi, izle. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Şu karşıdaki suyu görüyor musun?
Ya şey yapma ya, tehlikeli yapma, bak sen kalırsın, buraları bilmiyorsun sen, buralar derindir.
Bak bak şu karşıdaki yere bak. Şimdi nasıl geçeceğim o suyun içerisinden. Zımba gibi hissediyorum kendimi.
İzliyorum hadi. Bak geçemiyorsun işte.
Ay vay, zor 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 çıktım kardeşim ya. Hayret bir şey ya. Ne varmış burada bile? Çamur bak. Ben Fran'ım, ben Fran. Geçerim ben buradan, geçerim. Oy, ne oluyor be? Ne oluyor be? Oy, motorum durdu. Motorum durdu. Kurtarın beni, kurtarın beni.
Ya Fran kardeşim, ne oldu sana? Fran! Fran! Gözden kayboldun Fran! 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 Neredesin Fran? Ya Fran nereye gittin ya? Fran! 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 Denizin içinde misin? Fran! Fran neredesin? Denizin içinde misin?
Burada kaldım ya. Motor durdu. Hayret bir şey ya. Motoru normalde su kaçırmazdı. Hayret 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 bir şey. Kurtarın beni, kurtarın. Kurtarın. Kimse de yok mu? Kimse yok mu?
Fran! Fran! Beni duyuyor musun? Fran! Fran, ben örümceklerin yanına gidiyorum. Onlardan helikopter çağıracağım. Çekici seni çekiremez buraya. Çabuk gitmem lazım. Şöyle çabuk git git. Uç. Çabuk çık çık. Çık, çabuk gitmem lazım. Bas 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 bas. Şuradan dön. Hop hop hop. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor böyle? Tekerleklerim. İnşallah galeridelerdir. Evet, burası olması lazım. Hop, çekilin bayan, çekilin. Hey örümcek. Örümcek.
Şimşek geldi Recep. Hoş geldin. Hoş geldin Şimşek. Hayırdır?
Hoş bulduk da bu Fran var ya, Fran.
Ne olmuş burana kardeşim? Ne olmuş?
Denize saplandı.
Böyle. Lan denizde ne işi var ya? Yaz gelmedi ya. Yüzmeye mi gitti? Böyle. Örümcek. Örümcek kardeşim ne diyor lan bu? Anlat bakayım.
Ya anlatayım mı?
Anlat anlat, ne oldu?
Ya biz şimdi işte yolda gidiyorduk, dinlenelim dedik. Bu böyle bataklığın yanında duruyorduk işte gölgede. Sonra da artistlik yapmaya çalıştı, dedi ki ben bu bataklığın içinden giderim dedi. Sen gidemezsin dedi. Recep abi beni modifiye etti. Hiçbir şey olmaz bana dedi.
Yani benim modifiyemden sonra, bakımımdan sonra artistlik yaptı sana değil mi kerkenes? <laughs> Görürsem ben onu tokatlarım lan, merak etme sen şimdi.
Evet, geldik. Siz buraya neden getirdin biliyor musunuz?
Biliyoruz ama yine de söyle bakayım, niye geldik buraya Şimşek?
Ya burada helikopter var işte. Bu çekici helikopter var ya.
Evet.
Bunun sayesinde işte o denizden kurtaracağız onu. Hop girin.
Tamam tamam. Aman dikkat dikkat. Şimşek seni bagaja koyalım. Hangara, tamam mı?
Ya bu bagaj çok sıkışık ya.
İdare edeceksin artık. Hadi hadi Recep hadi.
Of, tekerleklerim sıkışıyor.
Tekerleklerim sıkışıyor.
Sen bize tarif et bakayım.
Tamam. Recep abi dikkat et, düşme.
Şimşek, ben düşsem ne olur biliyor musun? Aşağıda bir tane canlı kalmasa yer sallanır, 7.9 şiddetinde deprem olur. Ne yaptık? Buralarda bir yerde mi?
Bak şimdi şurada kocaman böyle bir büyüklük var.
Tamam. Alçal, alçal. Alçalıyoruz, tamam mı? Bak. Aha gördüm, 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 gördüm.
Şuralarda. Heh, gördün ne? Gördün.
Gördüm, gördüm, tamam. Gömülmüş suya.
Aynen. Fran! Fran! Duyuyor musun?
Duymaz sen oğlum, duymaz. Helikopterin sesinden suyun içerisinde duymaz. Şimdi onu bak nasıl çıkartıyoruz şimdi bak. Hop hop. İşte kurtardık işte. Fran dostum, nasıl kurtardık seni?
Ey Recep, Recep, Recep. Ustam Recep hoş geldin. Hoş geldin diyorum ya. İyi ki kurtardınız beni.
Brrrt. Ulan seni burada bırakacağımı mı sandık dostum? Sen artistlik yapıyorsun, ondan sonra başımızı belaya sokuyorsun. Şu havaalanına in bakalım, ben burada bir tamirine bakayım. Örümcek. Tamam Recep, bakarsın.
Ya sıkıştım, çabuk. Çabuk.
Tamam, az bekle, az bekle.
Tekerleklerim sıkışıyor.
O Fran da bize çarptı.
Fran! Frenlerin tutmuyor mu senin?
Tutmuyor, tutmuyor Şimşek.
Arasına su mu kaçtı yoksa?
Evet evet su kaçmış diyelim, öyle olsun. Teşekkür ediyorum beni kurtardığınız için ama hala motorum çalışmıyor. Recep bir baksan diyorum şu motora.
Ya sen biraz öyle çalışmaya çalış. Ondan sonra motorundaki sular gider.
Yok yok çalışmıyor hiç, tık yok.
Ben bir bakayım şu kardeşimin motoruna bakayım. Muhakkak var ya bir kablo mablo da kopmuş olabilir. Yok. Evet buldum. Sorunu buldum. Sorunu buldum. Elektrik gelmiyor. Elektrik gelmiyor. Elektrik kesilmiş. Sıkıntı yok. Az kaldı. Hallediyorum ve bitti. Bitti. Şimdi çalışırsın. Fran kardeşim, şimdi zımba gibi olacaksın. Eski haline döneceksin dostum. Tamam mı? Şöyle bir çalıştıralım. Yavaş lan yavaş. Vay bak. Gördün mü?
Teşekkür ederim Recep. Teşekkür ederim Recep. 10 numara 5 yıldız bir ustasın. Hem kurtarıcı hem ustasın. Teşekkür ederim.
Ya örümcek biz de dolaşalım ya. Benim de canım sıkılıyor.
Şimşek bekle. Şimdi onu bir test ediyorlar çalışıp çalışmadığını.
Fran iyice temizlendin mi? Sular gitti mi?
Gitti dostum gitti. Ya bir daha artistlik yapmayacağım ya.
Recep, sen bu çocukları al git. Ben de helikopteri hangara götüreyim diğer havaalanına. Tamam kardeşim. Olur. Şimşek, sen bizi takip et ya da biz seni takip edelim. Nasıl olsun? Nasıl gidelim?
Yola çıkana kadar ben sizi takip edeyim. Ondan sonra siz beni takip edin.
Tamam. Olur. Bak bir daha böyle artistler falan yapmayın, tamam mı?
Ya ben yapmıyordum zaten. Fran yapıyordu.
Tamam.
Fran modifiye oldum diye bana hava atmaya çalıştı.
Tamam.
Ne oldu Fran, ne oldu? Hani modifiye?
Tamam tamam, özür özür. Büyüksün.